Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. P K K'lı Abdülkerim Yılmaz MİT tarafından Türkiye'ye getirildi. Değerli izleyenler, terör örgütü P K K K C K mensubu Abdülkerim Yılmaz, MİT tarafından Irak'ın kuzeyinden Türkiye'ye getirildi. Alınan bilgiye göre Hakkari Şemdinli'de P K K K C K işbirlikçisi olarak faaliyet gösteren Yılmaz hakkında iki bin on beş yılında Derecik'ten dört terör örgütü mensubunu aracıyla Şemdinli'ye getirdiği gerekçesiyle örgüte bilerek ve isteyerek yardım etme suçundan arama kaydı çıkarıldı. Arama kararı sonrasında illegal olarak Irak'a geçen ve iki bin on beşten bu yana Irak'ın kuzeyinde kaçak yaşayan terör örgütü üyesi Abdülkerim Yılmaz, MİT'in ikna çalışması neticesinde Türkiye'ye getirildi.